Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler Prenses'in gözünden. Ben Pamuk Prenses. Bir zamanlar annemle babamın sevgisiyle büyüyen mutlu bir prensesken, her şey bir anda değişti. Annemi küçük yaşta kaybettim ve babam başka biriyle evlendi. Üvey annem kraliçe, herkesin hayran olduğu güzelliğime hiç iyi gözle bakmıyordu. Beni küçümseyen bakışlarını ve soğuk tavırlarını hiç unutamam. Yıllar geçti, ben büyüdüm. Sarayda yalnızdım ama umudumu kaybetmemeye çalışıyordum. Bir gün, üvey annemin büyülü aynasına sorduğunu duydum. Ayna ayna, söyle bana, var mı benden daha güzeli bu dünyada? Ve ayna benim adımı söylediğinde, içimde garip bir his belirdi. Korkmalı mıydım? O an, kraliçenin bana gerçekten düşman olduğunu anladım. Çok geçmeden avcı beni ormana götürdü. Bana zarar vermesi gerektiğini söylediğinde, gözlerime baktı ve acıdı. Beni serbest bıraktı ama ne yapacağımı bilmiyordum. Karanlık ormanda yapayalnız kaldım. Korku içinde ilerlerken küçük bir kulübeye rastladım. İçeride minik yataklar, masada dağınık tabaklar vardı. Kimseyi incitmek istemedim, bu yüzden biraz yemek yedim ve uykuya daldım. Uyandığımda karşımda yedi küçük adam duruyordu. Önce korktum ama yüzlerindeki sıcaklığı görünce rahatladım. Bana yardım etmek istediler ve onların evinde kalmama izin verdiler. Günler geçti, ilk kez sevildiğimi hissettim. Onlara yemek yapıyor, evi temizliyor, birlikte gülüp eğleniyorduk. Ama mutluluğum uzun sürmedi. Üvey annem, hala hayatta olduğumu öğrenmiş ve beni bulmak için büyü kullanmıştı. Bir gün yaşlı bir kadın kılığında gelip bana parlak, kırmızı bir elma verdi. Ne kadar güzel görünüyordu. İlk ısırığı aldığım anda her şey karardı. Sonra ne olduğunu hatırlamıyorum. Sonsuz bir rüyanın içinde gibiydim. Ta ki biri gelip elimi tutana, nazikçe uyandırana kadar, prensim. Gözlerimi açtığımda, bana sevgiyle bakan gözlerini gördüm. Sanki her şey bir kabustu ve şimdi sona ermişti. Yedi dostuma veda edip prensin krallığına doğru yola çıktım. Ama bu sefer yalnız değildim. Hayatımın en karanlık anlarında bile umudumu kaybetmemeyi öğrendim. Ve sonunda, gerçekten sevildiğim bir yere ulaştım. Mutlu sonlar gerçek olabilir.